Başkanım, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet. Bugün biz de Bolu'ya Topuk Yaylası'na geldik. Kamptaki Şanlıurfaspor'umuzu, yöneticilerini ve futbolcuları ziyaret ettik. Bugün de yine futbolcu olarak da Şanlıurfaspor'umuza iki futbolcu daha kazandırıldı. Başkanımızın ve yönetim kurulu üyelerinin yoğun çalışmasıyla Ekrem ve Abdülkadir kardeşlerimiz, onlara da Urfaspor ailesine hoş geldiniz diyoruz. İnşallah gösterecekleri performansla Süper Lig'e doğru hızlı bir ilerleme olacak. Tabii Urfaspor 1 milyon 800 bin nüfuslu Urfa'nın ortak değeri. Bu ortak değeri hepimizin sahip çıkması gerekir. Biz de Eyyübiye Belediyesi olarak elimizden gelen desteği ve şahıs olarak Mehmet Ekinci olarak da elimden gelen desteği yapacağım. Bunu daha önce de ifade etmiştik. Tıpkı diğer belediye başkanlarımız olduğu gibi, tıpkı Büyükşehir Belediye Başkanımızın da vereceği destek gibi. Bu marka değeri yönünden hakikaten hepimizin etrafında kilitlenmesi gereken bir takım. Bu anlamda ben oluşan kadronun da Süper Lig ayarında kadro olduğunu bizler de az çok futboldan anlayan insanlar olarak biliyoruz. İnşallah mutlu sona hep beraber ulaşacağız. Tabii Urfalıların da bu takımın etrafında iyi bir şekilde kenetlenmesi gerekiyor. O heyecanın oluşturulması gerekiyor. Buradan Urfalılara, hemşerilerimize şunu da ifade etmek istiyoruz. Güzel bir takım kuruldu, iyi bir kadro kuruldu. İnşallah stada gelerek, onları destekleyerek de bu başarılarına hep beraber ortak oluruz. Ben tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bu arkadaşlarımızın da aramıza katılmaları için.